Ben de artık karnivor diyetine başladım dersem sakın inanmayın. Çünkü bence artık hepiniz sürdürülebilir olmayan hiçbir diyeti önermediğimi biliyorsunuz. Peki sosyal medyada herkesin dilinde olan bol bol kilo kayıpları vaat eden karnivor diyeti nedir? Tamamen hayvansal ürünlere dayalı bir beslenme şekli. Et, tavuk, balık, yumurta, hayvansal yağlar, tahıl yok, sebze yok, meyve yok. Vaat ettiği kilo kaybı aslında diğer besinleri tüketmemekten kaynaklı oluşan kalori açığına ve aynı zamanda karbonhidrat tüketmemek kaynaklı olan su kaybına dayanıyor. Sağlıklı değildir. Bağırsak sağlığınızı bozabilir, kolesterol değerlerinizi yükseltebilir, böbrek yükünüzü arttırır, uzun süre yapılırsa kalp damar hastalıklarına da sebep olabilir. Bedeninize verdiği zararın yanı sıra uzun süre yapılması, uzun süre bu kısıtlamalara maruz kalınması yeme bozukluklarına da sebep olabilir. O yüzden moda diyetlere kapılmayın. Sizi ve sizin ihtiyaçlarınızı ön plana alan kişisel beslenme planlarını benimseyin. Bu konuda yardıma ihtiyacınız olursa ben buradayım.